Yaşadı diyordum. Sana nasipmiş. Ana duası mı aldın sen ya? <laughs>
Yok arkadaş 50 kere baktım aynı sonuç.
Abi bak 3 bilemedin 4 seneye buradan yol geçecek. Haliyle tarlanın değeri de artacak. Babamın oğlu olsa böyle yatırım tavsiyesi vermem.
Yapma ya. Bizim amcanın da öyle bir arsası vardı. Bütün ailenin altına araba çekti o tarladan gelen parayla. Dur bir resim çekeyim ben buranı.
Abi ya sistemde burası icralık görünüyor. Yanlışlık neyim olmasın diye 50 kere baktım ama yok aynı sonuç. Vakıf malı olduğu için mahkemelikmiş. Adama söyleyelim de boşuna heveslenmesin.
Ramazan. Karıştırma sen orasını Ramazan. Adamın aklını da bulandırma. Evet, tam anlaştığımız gibi. Ne eksik ne fazla. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Sağ olun vallahi çok karlı bir yatırım o dediğiniz gibi.
Burayı ve arkasını imzalayacaksınız.
Bilmediğin şeyler var dayı.
Ne oluyor?
İmzayı atmadan önce bir duy istersen.
Ne diyorsun sen Ramazan? Anlaştık, bitti gitti.
Bilmediğim ne varmış benim?
Vallahi ben Allah rızası için söylüyorum. Dayı senin bu arazi vakıf malı. Zaten daha önceki sahipleri de bu yüzden davalık olmuş. Yani senin anlayacağın bu iş yaş.
Ne söylüyorsun sen? Doğru mu bunlar?
Yahu bunlar çözülmeyecek şeyler değil. Ufak tefek meseleler. Hallederiz bir şekilde.
Tabii tabii ufak meseleler. Adamı arazinin değerinin iki katına satıyorsun. Üstelik bir de adamı borçlandırıyorsun. Dayı vallahi ben söyleyeceğimi söyledim. Karar senin. Buyur.
Keriz mi oluyorsun lan sen? İmza imza yok. O paraları rüyanda görsün anca. Seni dolandırıcıdan mahkemeye vereyim de davalı işlerle uğraşmak neymiş görürsün.
Öldüreceğim lan seni Ramazan. Öldüreceğim.
Vallahi kusura kalma. Haksızlık karşısında babam bile olsa ben susamam.
Senden bir cacık olmaz lan. Bir de Münir Başkan'ın damadı olacaksın.
Tam da o yüzden söylüyorum işte. Ben belediye başkanı damadı kimseyi kazıkladı dedirtmem.
Kovuyorum lan seni. Gözüm görmesin.
Bir dakika bir açıklama yapmak istiyorum. Acaba bir sakin ol. Sen beni kovmadan önce ben istifa ediyorum.
Ya yürü git. Hala gururlu gariban hallerin devam ediyor. Kovdum lan seni. Gözüm görmesin.
Ne bakıyorsunuz memur beyler? Hı? Ne bakıyorsunuz? Hiç mi dokuz köyden kovulan bir adam görmediniz? Hala bakıyorsunuz. Neden?
Sendeki kaşlar bende de olaydı vay.
Sendeki kaşlar bende de olaydı ay. Kaşları senden, rastı benden. El Ramazan! Ya ödümü koparttın. Ne yapıyorsun sen burada?
Asuman söylesene ne güzel söylüyordun ya, devam et.
O ödümü kopartmadan önceydi canım. Hem sen ne yapıyorsun bu saatte evde?
Ramço Şef güzeller güzeli karısı için tarif denemeleri yapıyor. Hadi yine iyisin.
Yani canım iyi diyorsun, hoş diyorsun da senin bu saatte işte olman gerekmiyor mu?
He, aslında ben sana yemekte söyleyecektim Asuman da. Yattı hoş kovuldum ben.
Ne demek kovuldum ya?
Bayağı kovuldum. Aslında adam benden önce davrandı. Yani tam ben istifaya basacaktım ki hızlı oldu yani.
Ha sen ciddisin yani şu anda.
Ya Asuman Allah Allah adam üçkağıtçının teki biliyorsun zaten. Yani ekmek parası dedim de ben dayanayım dedim ama olmuyor Asuman. Ya gözümün önünde adamı kazıklıyordu bu. Dayanamadım ben de.
Ramazan iyi diyorsun da şimdi babam duyunca ne diyecek bize?
Ne diyecek? Ne diyecek? Bu damadıma helal olsun diyecek Asuman. Allah Allah. Babam duysa var ya adamın kapısına mühür vurur, mühür mühür.
İyi sen öyle diyorsan. E o zaman ben babamla konuşayım, sana başka bir iş baksın. Ramazan ya belki bu sefer bulacağı sana daha çok uyacak.
Asuman tamam babanı karıştırma ya. Ben bulacağım iş, rahat ol sen. Allah Allah. Yemek. Anam yemek.
Ya güzel abim yetişmez yetişmez. Çok iş var. Yarın gelir alırsın.